Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bir yeni taktik videosuyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Şimdi değerli dostlar, bir püf noktası, yani bir maçın 2.5 gol üstü olacağını 2'den 1'deki orana bakarak bulabileceğiz. Bu oran nedir? Onu söyleyeceğim. Bu 2'den 1'deki oranları takip edin. Şimdi paylaşacağım bir oran var zaten. O oranda genelde de o maç 2'den 1 bitme olasılığı da var. Ama tabii ki farklı oranlara da bakmak lazım. Oranları takip etmek lazım. Şimdi arkadaşlar bu olay genelde göze çarpan bir olay arkadaşlar. Göze çarptığı ve gördüğüm kadarıyla arkadaşlar sonuçlanıyor. Gerçekten üste taşınan maçlar oluyor. 2'den 1 olayında bu oran göze çarpan, kazandıran güzel bir oran arkadaşlar. Bunun ben daha önceki kaydını ve takip ettiğim maçlarda yakaladım oldu arkadaşlar. Sonuçlarına baktım. Başarı yüzdesi çok fazla ve sizlerle paylaşmak istedim bu taktiği. Bunu da göz ardı etmeyin. Bir kenara yazın, notlarınızın arasına vesaire, herhangi bir yere nereye yazarsanız hani defterinizde ya da telefonunuzun not defterine yazabilirsiniz arkadaşlar. Maçlar çıktığında 2'den 1 olayındaki olaylara bakarak bulabilirsiniz arkadaşlar. Önemli olan bu 2'den 1'deki, yani 2'den 1 dediğim olay burası. Bu oran değil tabii ki. Oranlar değişiyor. Şimdi göstereceğim oran farklı oran arkadaşlar. Göstermek istedim. Yani bu olay bu oranı takip etmeniz yeterli. Genelde bazı maçlara açılmayabiliyor ama açıldığında da güzel işler yapıyor arkadaşlar. Bu oranı sizlere paylaşmak istiyorum. 2'den 1 olayındaki oran arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar geçelim oranımıza. Oranımıza geçmeden önce videomuzu durdurup MS Saygıs'tan bu taktik videomuza bir like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Herkese teşekkür ederim şimdiden. Evet arkadaşlar, geçelim oranımıza. Değerli dostlar, 2'den 1 biten bir olaylı maçı var. Lyon Montpellier maçı arkadaşlar. 5-4 bitti. 2.5 gol üstü, 3.5 alt arasına kadar giden bir olay arkadaşlar. Bakın işaretlemişim 2'den 1 kırmızı işaretle 20.80 arkadaşlar. Bu olaya çok dikkat edin. 20.80 ve maç sonucu 1'deki bu olay. Bu 1.50 depte ve vesaire ya da evde olursa arkadaşlar, yani depte de olursa yine 2'den 1'e 20.80 ise yine de 2.5 gol üstü varını alın.
Bakın buradaki çelişki de çok anlamlı arkadaşlar. Birlikte 3.63, 3.90 yaklaşık 30 oran diyelim. Yani aradaki mesafe 27 oran normalde. Yani şu orana bakın, tekabül ediyor. Adamlar şaşırtıcı bir iş yapıyor burada arkadaşlar. İnsanın kafasını karıştırmak için. Ama buradaki olay önemli olan bu 20.80 arkadaşlar. Önemli olan bu. Bunu göz ardı etmeyin. Bunu bir kenara yazın. 20.80 önemli arkadaşlar. Bunu gördüğünüzde 2.2.5 üst değerlendirin, geçin. 2.5 var. Bu şekilde değerlendirin arkadaşlar. Gerçekten ben takip ettiğim kadarıyla böyle oranlar genelde ya 2-1 bitiyor ilk yarı sonucuyla, genelde ilk yarı 2-1 bitmiş ya da 2-2 vesaire sonuçlar doğru. Ya 2-1 maç boyu ya 2-2 ya da bu şekilde 4-3 ya da 4-2 şeklinde bitiyor arkadaşlar. Yani 2.5 gol üstüne yatkın bir oran 20.82,5, yani 2'den 1'deki olay oranı arkadaşlar 2.5 gol üstü KG varı getiriyor arkadaşlar. Bunu da göz ardı etmeyin derim. Bunu da bir kenara yazın. Notların arasına kaydedin. Paylaşmak istedim. 20.80 gayet başarılı bir oran arkadaşlar. Gelen bir oran. Evet arkadaşlar, bir diğer oran 2'den 1'deki olay. 2'den 1 bitmiş, hatta Inter Lazio maçı 2-1 şeklinde bitti. Büyük ihtimalle 3-1 falan bitmedi. Ben 2-1 diye hatırlıyorum. Evet, bu oranımız da 26.50 arkadaşlar, 26.5. Bu oranda 2-1'e tekabül ya da 2-2'ye tekabül ediyor. 26.50 ve maç sonucu 1 1.60 olacak. Bu şekilde arkadaşlar. Bakın burayla çelişkili yine arkadaşlar 93 oran var. Kafalar karıştırma çabasındalar ama ne yapıyor? Burada 2'den 1 yapıyor ya da 2.5 gol üstüne götürüyor. Varını getiriyor. Yani bu 26.5 oranda bir kenara yazın. 2 tane 2'den 1 olaylı oranları kenara yazın. Bence mantıklı. Benim takip ettiğim kadarıyla bu oranlar 2.5 KG var getiriyor arkadaşlar. Takip ettiğim kadarıyla dediğimiz üzere 20 küsürlük oran 20.80 ve 26.5 oranlı bir kenara kaydedin. Bunlar 2.5 gol üstü KG varı getiriyor arkadaşlar. Daha çok oranlar var tabii ki. 2'den 1 olayını da anlatacağız. Bu oranlarla arkadaşlar. Bunlar da daha değişik oranlar arkadaşlar. Onları da anlatmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, söylediğim şekilde 2'den 1 olayındaki oran göz ardı edilecek bir oran değil arkadaşlar. Yani tutup da oran var diye 2'den 1 değerlendirmeyin sakın. Benim anlatmak istediğim bu oranları gördüğümüzde 2.5 veya KG var oynayabiliriz. Olay bu arkadaşlar. Takip etmenizi rica ediyorum. Bu şekilde gördüğünüzde Kaydedin ya da bir kenara yazın. Bakın maça bakın. KG var mı bitiyor, üst mü bitiyor, ne bitiyor bakın. Ona göre değerlendirin. Bence mantıklı şekilde oynayabilirsiniz arkadaşlar. Sizler de ufak bir şeyler katarak kafanıza yatıyorsa bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Benim gördüğüm kadarıyla, takip ettiğim kadarıyla maçlar bu şekilde üst ve KG var şeklinde sonuçlanıyor arkadaşlar. Taktiğim bu şekilde arkadaşlar. Lütfen emeği saygı gösteren videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu sarmadan izlemenizi rica ediyorum ki bir şeyler anlayın arkadaşlar. Onları bir kenara yazın, not edin. Her şey sizler için. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans arkadaşlar. Başka bir taktik videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.